Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm 4'ün 4. sezonundaki glitch haritasına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Katıl üzerinden katılan kardeşlerim iyi ki varsınız.
Şimdi arkadaşlar şuradaki büyüteç işaretine bir kere tıklıyorsunuz. Ada kodumuz bu. Buradayken enter dediğinizde ada geliyor. Ada geldiğinde adaya tıklıyorsunuz. Buradayken ada seçeneklerine tıklayacaksınız. Herkes açık yazısını özel moda çekiyorsunuz. Tekrar adaya giriyorsunuz. Seçe tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun modumuz değişti. Özel modda şimdi oyna diyorsunuz. Glitch'i alacağımız haritaya giriş yaptık arkadaşlar. Sizlerden bir ricam var. Gerçekten video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Eğer bugün içinde 30 beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Şimdi kanala abone olmuş kardeşlerimiz ekranda çıkmıştır. Siz de ekranda bulunmak için ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hemen kanala abone olacaksınız. Eğer çıkmadıysanız da YouTube ayarınızı herkes açık moda getirmeniz gerekiyor ki ben de kimin abone olduğunu göreyim. Poster odasına geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz şuradaki posterlerin tam ortasına gidiyoruz. Buradayken bir tane emot atacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar emotu attık ve geri sayım odaya geldik. 10 dakika sonra görüşmek üzere. Ve geri sayım bitti arkadaşlar. Şuradan bir tane vantuz atar alıyorum. Ve şuradaki düğmeye bir kere basıyorum. Ve bastığımız anda TP kazanmaya başladık arkadaşlar. İlk gideceğimiz yeri göstereceğim şimdi. Haritanın tam şu köşesi. Buraya geldiğimizde arkadaşlar şuradaki evin çatısına çıkacağız. Bakalım E simgesi burada mı? Düştüm mü? Yok. Arka tarafa geçeceğiz. Bakalım burada mı? Hah, tam burada arkadaşlar. E simgesine bastığımızda aldığımız TP2 katına çıktı gördüğünüz gibi. Ve tekrardan arkadaşlar haritanın tam bu noktasına gidiyoruz. Buradayken 5 tane rampa atacağız şimdi. 5 tane rampa attıktan sonra arkadaşlar bir tane zemin atıyoruz. Burada arkamızı dönüyoruz. Tekrardan 5 tane rampa atacağız. Zemini attıktan sonra sağ taraf 5 tane daha rampa atacağız.
Şimdi bir tane zemin atıyoruz arkadaşlar ve sol tarafa 5 tane daha ramp atacağız. Bir tane zemin ve simgemiz burada arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar anında epey bir XP kazandık. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Şimdi arkadaşlar 3. gideceğimiz yeri göstertiyorum. Haritanın tam bu noktası. Şimdi arkadaşlar şuradaki evin çatı katına çıkacağız. Girişimiz burada. Hop. Ve simgemiz de tam şurada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrardan haritanın tam bu noktasına gideceğiz. Şimdi arkadaşlar buradayken 11 tane ramp atacağız. Şimdi sağ tarafa 10 tane zemin atıyoruz. Şimdi arkadaşlar sağ tarafa 5 tane ramp atıyoruz. Bir tane zemin ve simgemiz burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel XP'ler kazandık bu haritadan. Umarım siz de bu kadar XP kazanmışsınızdır. Eğer kazandıysanız ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hemen kanala abone olacaksınız. Sıradaki yerimiz arkadaşlar haritanın tam bu noktası. Buradayken arkadaşlar 11 tane ramp atıyoruz. Şimdi arkadaşlar sol tarafa 10 tane zemin atıyoruz.
10 tane zemin attıktan sonra arkadaşlar bir tane rampa atıyoruz. Bir tane de zemin. Gördüğünüz gibi E-simgemiz de burada. Son olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi bizde 200 tane oyun parası var. Bunları da şuradaki cihazlara verdiğimizde epey bir XP kazanacağız. Hop, gördüğünüz gibi epey bir XP de kazandık. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.